İnsan kendi özüne baktığında şunu fark eder ki o bir iç alemden ibarettir ve bir de dış alemi vardır. Madde olarak görünümü, saçı, kılığı, kıyafeti, giysileri veya kendini nasıl tezahür eder, nasıl düşünürse, ne olmak isterse onu belirleyerek iç aleminden dış alemine bunu yansıtır. Aynaya baktığında madde aleminde var olan insan bir de fark eder ki onun bir iç alemi vardır. Bu iç alemi de aynı dış alemi gibi bölük pörçüktür, dağınıktır, bölünmüştür. Vahdet alemine ulaşamayan iç alem her daim şaşkınlık içerisinde kalmaktadır. Dış alemdeki ahlak veya edep tezahürü aslında iç alemdeki vahdet noktasından çıkan tezahürlerdir. Dolayısıyla dışarıya yönelik olan ahlak şekillerimiz aslında Allah'a yönelik olan adabımızdır. İnsan bu nispette iki alemden oluşur. Birisi madde alemindedir, diğeri tarafı ise iç aleminde ve ruhsal boyutundadır. Bu ruhsal boyutundaki aleme ulaşmış olan insan taklitten çıkmıştır ve onun adabı Allah'a yöneliktir. Ve onun görünüşteki ahlakı aslında Hak Teâlâ'dan gelen bir iradedir. Tasavvuf büyükleri insanın hak yolculuğunda ve vuslata ermesinde 7 nefs mertebesi ve 7 makam belirlemişlerdir. Bu nefs makamları ve mertebeleri aslında insanı insan yapan şeylerdir. Bunların aşılması Allah'ın inayeti ve lütfu olmadan mümkün değildir. O halde aşılmasından ziyade bize düşen bu nefs mertebelerini ve Allah'ın hoşnut olmayacağı kalp hallerini tanımaktır. 7 nefs mertebesi ve makamları hakkında birçok makale ve risale mevcuttur. 7 nefs mertebelerini ve makamlarını özetlersek 3 tane ana unsurla karşılaşırız ki bunlar nefsi şehvaniye, nefsi gazabiye ve nefsi natıkadır. Biz de bu üç nefs halini tanıyalım ki akıllarımız kalplerimize doğruyu ilham eylesin ve kalplerimizde olup bitenleri sezinlesin ve ona doğru yöne yönelmesine, Allah'ın veçine doğru çevrilmesine yardımcı olsun. O halde kalplerimiz Allah'ın huzurunda kıyama durması için ve bir elif gibi dosdoğru olmak için nefsi şehvaniyeden başlayalım. Nefsi şehvaniye hem insanda hem de hayvanlarda bulunan bir nefistir. Bütün lezzetler ve beden tarafından duyulan şehvi arzular bu nefis tarafından gerçekleşir. Mesela yeme, içme ve cinsel istek gibi. Bu nefis çok kuvvetlidir. İnsan onu ezip de ıslah etmezse insanı ele geçirir. Eğer bu nefis insanı ele geçirir, insan da ona itaat ederse ıslahı mümkün olmaz, bastırılması ve boyun eğdirilmesi de çok zor olur.
İnsandan çok hayvana benzer. Çünkü onun amaç ve istekleri yalnızca şehvetlere ve zevklere dönük olur. Bu ise hayvanların adetidir. Kendisinde bu sıfat bulunan kimsenin hayası da az olur. Kamil insanlardan uzaklaşır, ilim adamlarından nefret eder, günah işlemeyi sever, devamlı şakalaşır, çirkin ve fahiş sözlerden hoşlanır, onları çok zikreder ve onları işitmekten haz duyar. Bazen de nefsi onu kızgınlığa, hırsızlığa ve hiyanete sürükler. Zevk sevgisi onu çoğu zaman kötü yollardan mal kazanmaya da sevk eder. Eğer normal yoldan mal kazanamazsa şehveti onu uygun olmayan yoldan mal kazanmaya teşvik eder. Kimi de şehveti bu sınıra götürürse artık o insanların en şerlisi ve en kötüsüdür. Onlardan korkulur ve onlardan kaçınılır. Kim de nefsine sahip olur ve onu ezerse şehvetlerinde iffeti elden bırakmaz, sakıncalı şeylerden uzak durur, zevklerle ilgili bütün şeylerde iyi yolları takip eder. Bundan dolayı insanların şehvet ve zevklerinde bazısının iffetli ve bazısının da Allah'a isyan içinde olmasındaki sebep nefsi şehvaniyenin farklı hallere sahip olmasıdır. Zira o ıslah ve terbiye edilirse sahibi de iffetli olur. Eğer onu ihmal eder de serbest bırakırsa bu sefer o sahibine sahip olur. Eğer insanın bu nefsi orta halli olursa onun rütbesi de iffet ve edepteki rütbesi gibi olur. Bunun içindir ki insanın bu nefsi terbiye edip onu ıslah etmesi lazımdır ki kendisine itaatkar olsun. Beden için oksijen ne ise ruh için de Allah'ı zikretmek odur. Yaşamak için soluk almamızın şart olması gibi kalbin de yeşerip büyümesi için daima Allah'a karşı elif gibi olmak gerek. İnsan olarak sürekli gaflet halinde bulunduğumuzdan dolayı nefsin sebep olduğu ayrılıkları secde et ve Rabbine yaklaş. Alak Suresi 19. Ayeti hükmünce tevazu yoluyla Allah'ın büyüklüğüne teslim etmemiz icap eder. Hakiki ibadet, benlik idrakimizin her şeyi kuşatan ilahi idrakte erimesidir. Yani zikredenin ortadan kalktığı, geriye yalnızca zikrin ve zikredilenin kaldığı ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulmaktadır. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Nur Suresi 30.
Sadece zahiri bir sakınmadan değil, aynı zamanda Allah'tan başka her şey karşısında batini ve manevi bir sakınmaya da işaret vardır. İbadet esnasında muradımız Allah'ın güzelliğinde kendimizi kaybetmek ve Rabbimizden başka hiçbir şeyin farkına varmamaktır. Bu saf ve teslim olunmuş secde halindeyken alnımızın altındaki toprağın kulağına fısıldadığımız mütevazi sözleri Allah büyütür ve bu sözler artık en yüksek semada dahi duyulur hale gelir. Bir zamanlar bir padişah ormanın derinliklerinde ibadete dururken dalgın genç bir kadın birdenbire onun önünde belirir. Padişah ibadetini bitirdikten sonra kadına döner, kendisini bu derece derin bir ibadet halindeyken belirip onun dikkatini dağıttığı için kadını azarlar. Kadın sevgilisiyle ilgili tutkulu düşüncelere daldığı için kaybolduğunu söyleyerek masumane bir biçimde kendisini savunur. Bununla birlikte sevdiğinin huzurunda onu ibadet üzere olduğu halde asıl padişahın nasıl olur da kendisini kaybetmediğini ve dikkatinin dağıldığını anlayamadığını söyler. Padişah bu cevap üzerine kadını cezalandırmaktan vazgeçer ve böylesine manidar bir ders verdiği için kadını mükafatlandırır. Hazreti Ali'nin namaza başlayınca bambaşka bir aleme daldığı ve ancak Allah'ın huzurunda bedeninin varlığından habersiz olduğu rivayet olunmuştur. Hazreti Ali'nin bu hali huşu, yani Allah'ın azameti karşısında duyulan haşyet, hayret ve tevazu halidir. Kur'an'da müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir ki onlar namazlarında derin saygı içindedirler buyurulmuştur. Müminun Suresi 1 ve 2. Bize buyurulan huşu ve derin bir teslimiyet ile ibadet etmemize salik verir. Sufilerde kalpte Allah'ın varlığı duyulmadan yapılan ibadet, ibadet değildir demişlerdir. Umulur ki kalplerdeki hak dergahının kapısında bir elif gibi durmak hepimize nasip olur.